Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere artık zamanı geldi. Dedik ki üç dört ay öncesine kadar şöyle bir hesap almıştık karşınıza. Benim hesabı az çok bilenler bilir. Bilmeyenler varsa hesap tanıtım videosu şurada bir yerde olacak. Ee, hesabı aldığımıza dair bir video çekmiştik. Arkadaşlar hesabımızın içi dolu dolu. Ben aldıktan sonra biraz işte sandık açtım, silahlarını geliştirdim, yeni yeni silahlar falan aldım. Dedim ki ya bu hesabı satalım, üstüne biraz daha ekleyip daha iyisini alırız dedim.
Anasının a...
Şimdi arkadaşlar mevzu alıcıyı bulmaktı. Alıcımız da çok tanıdık bir isim. Az çok hepiniz tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hatta tanıyorsunuzdur, net tanıyorsunuzdur. T D M'in zamanında eski krallarından closr1n Bey.
Evet efendim, buyurun.
Dostlar hesabı alacak arkadaşımız closr1n. Şimdi Closet, hesaba giriş yapacaksın kendin.
Efendim.
Hesabın A'dan Z'sine bakacaksın, silahlarına, kıyafetlerine, efendime söyleyeyim geliştirilebilir zırhlarına, suitlerine A'dan Z'ye bakacaksın.
Evet. Evet.
Ona göre teklifini vereceksin, anlaşacağız. Sen banka hesabıma parayı atacağım, ben de yoluma bakacağım. Anlaştık mı? Olay bu.
Anlaştık kardeşim. Senden şimdi Discord üzerinden bir eee, şey atarsan, bilgini atarsan.
Arkadaşlar bu arada Discord'dayız. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Ee, şurada şurada ekranda çıkar, açıklama kısmında da Discord'umuz var. Discord nokta gg slash carl yazarak katılabilirsiniz.
Tamam abi.
Like istemedim. İnsan bir hatırlatır ya. closr1n like iste bakayım.
Kardeşim insanların neden sık boğaz ediyorsun? Saptan isteyeceğiz.
Tamam iste bakayım.
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, eee dislike atın amına koyayım. <laughs>
Ya sen isteme ya, Allah belanı vermesin. Şu video şöyle güzelinden on on beş bin like gelirse yarınından Anıl'ın evine gidip basıyoruz.
Kardeşim az az. on beş binlik adam mıyım lan ben?
on beş bin like ya.
Hesaba otuz bin T L para vereceğiz. Bir dakika.
Dostlar şöyle Heh.
Bana adam değilsin mi dedi lan o amına koyduğum. Bekle bekle şimdi bak sana ne yapacağım bekle. Bu da değil, elimdeki ne amına?
Şu an ne yapıyor Allah?
Elimdeki çapa ne alaka tamam.
Allah bilir neler neler dedin ya.
Bir, bir, bir şey dedim de bir şey. Annem geldi de odaya.
He. Selam söyle kardeşim, ellerinden öpüyorum. Dostlar bir de kanalımız şu an iki yüz altmış bin, üç yüz binde. Şöyle güzel güzel çekilişli bir, bir şeyler düşünüyorum. Abone değilseniz dediğim gibi abone olup sağdan çana basıp bildirimleri de tümünü alabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar şimdi ben Anıl'a I D şifreyi özelden atacağım Discord'dan. Hesaba Allah belanı versin, İbnelik yaparsan gaysin, tamam mı?
Kardeşim senin hesabın benim hesabım. Allah Allah. Sonuçta bu hesabı sana biz almadık mı oğlum?
Twitter. Ya tamam sen aldın da hesabı. Aynı şekilde sana tekrar satıyoruz da ben bir ibnelik olduğunu düşünüyorum açık konuşmak gerekirse.
Ya kardeşim, kardeşim öyle bir şeyler olmaz bende.
Açık konuşmak gerekirse.
Bak ben yılların esnafıyım.
Özelden attım I D şifreyi. Gir adam akıllı bak, adam akıllı.
Tamam kardeşim. Bu şifre ne kadar zor bir şifre.
Şifre zor. Bu arada şifre ciddi anlamda. Yani kardeşim güvenlikli adamsın, anladın mı? Yani gir hesaba, gir hesaba, hemen hesabın güzelliklerine bak, o buz diyarının tadına bak.
Girin kardeşim.
Neler yaptığımı gör.
Ver. Ver kardeşim.
Burada bir emülatör saptandı diyor.
Allah Allah.
Karlcığım şimdi hesaba girdim. Sen bu hesaba kaç lira istiyorsun?
Kardeşim. Önce bir istersen bir hesaba bak köpek. Allah Allah.
Hesabımız Kara Karl.
Bizi çoluk çocuk sanıyorsun. Herhalde beş on lira verip göndereceksin öyle ya.
dört seksen sekiz K D. Bir kere buradan eksi beş bin kardeşim.
Oha ama ne alaka? Sadece K D'si düşük o kadar.
Ben ayrıyetten kardeşim hesap kasıcıları verip o hesabın K D'sini yükselteceğim ben.
Kardeşim beş bin az mı? Aa, ee, ee, saadete gel.
Yani bir abi neyse. Şimdi burada Kara Vural Üzül diyor. Vural Üzül'ün partneri galiba bu hesap değil mi?
<laughs> Şimdi kanka.
E, güzel. Buradan artı beş yüz.
Bir dakika. Nasıl buradan artı beş yüz oğlum?
Buradan tamam.
Nasıl yani? Partnerime nasıl beş yüz lira verebilirsin ki? Ona artı beş bin diyelim kanka.
Tamam hadi beş bin lira olsun. Sana mi kıracağım?
Ha bir de ünvan var. Bak bu ünvan Türkiye'de böyle on beş yirmi kişi de var ha. Öyle herkes yok.
Ne o? P U B G Mobile yazıyorum burada.
Belediye P U B G Mobile yıldızı. Yani influencer.
Göremiyorum kardeşim ben.
Ne? Devlet dağıtmıyor bunu kanka.
Oğlum bu yıldız herkeste var lan. Manyak.
Na, buna da bir artı iki bin yazalım kanka. Herkeste yok.
Yazmayak bence.
Nasıl yazmayak oğlum?
Ünvan, ünvan sonuçta oyunu ünvan oynamıyor ki kardeşim.
Neyse, ee tamam.
Ben bir hesaba bir karışma hesaba bakayım ben bir dakika.
İstersen atölyeden bakabilirsin. Aynen zırh falan var. Sen de tamamen hesap. Ben karışmıyorum.
Burada Firavun var. Tamam güzel.
Kanka öyle yapacağına istersen atölyeden bak.
Firavun'umuz.
Bak kardeşim.
Buzumuz full.
Buz full.
Vektörümüz dört. E, A K'miz dört. Bizonumuz dört. Mesela bunlar neden dört?
Kanka ölüm duyurusu işte yani yeterli bence.
Tamam. Yabancı çar dört. S K S dört. Mesela S K S bile dört yapmışsın yani.
Kanka o şey onu onu şey neyse.
Tamam. Mini dört. Q B S iki. Uzi dört.
Mesela o mini herkes yok örnek.
A K diyor. Tamam. dört dört dört.
üç tane A K var. üçü de dört kanka, ona göre şey yaparsak sana zahmet.
Kardeşim bir salar mısın?
Tamam.
Tamam. Şuradan şunu atladım. Tamam güzel güzel. Kardeşim e, bu hesapta bir şeyler eksik. Ben bu hesapta ışınlamadım tam. Bu hesapta A V M deseni eksik kardeşim.
A V M var ya oğlum bir tane. İn aşağı şerefsize bak.
Bir tane yetmiyor.
Aa, ne alaka oğlum, bir tane var hem de en güzeli mor intikam.
Mesela bu hesapta vahşet yok, buzake yok. Daha sayayım mı?
Ya kardeşim her hesapta her şey olmak zorunda mı?
Mesela Firavun'un full değil. Bir level Firavun'un var.
Firavun'un full. Ya oğlum mal mısın, şuradan altı yapsana.
Bir dakika, bir dakika sus bir dakika ya. Mesela başka neden eksik? Mesela bazı desenlerin eksik. Çok mesela baksana şuna.
Abi bun bir dakika, nasıl bir ticaret kafası? Araba desenine basmadan araba desenin eksik diyor ya ya.
Kardeşim bak eksik eksik benim ben ben elli yıldan
Ya motorla ne işin var piç? Sedana gir, sedana. Gir sedana. Sedana gir. Sedana gir. Tesla var. Ya o iki tane Tesla var.
Kardeşim bir, bir kere bu Tesla çakma Tesla. Bunu ben sana söyleyeyim. Seni kazıklamışlar.
En pahalısı kanka bu ya, saçmalama.
Yalnız seni kazıklamışlar. Bak bomboş. Asıl Tesla'nın burada olması lazım.
Kanka bu Mirado. Lan ne <laughs> ya biz.
Her neyse, her neyse geçtim, her şeyi geçtim arkadaşlar. beş seneden beri hesap alıp satıyorum.
Oyun oyun üç dört senedir var.
Firavun'un full değil.
Piç, bu nasıl bir yalan? Oyunu nasıl beş seneden beri oynuyorsun?
Tamam hadi Firavun'un full, hadi onu şey yapalım.
Sarı mumyası da var bak, hesabın sarı mumyası da var.
Tamam.
Sarı mumya da her hesapta bulunmuyor arkadaşlar.
Yeterli. Bu hesapta kaç bağ var? Bakayım bir dakika. Kardeşim bir salar mısın rica etsem?
Karışım.
Adanalı şu an sövüyor sana.
Ee, Twitter bağı var.
Tek bağ kardeşim.
Bu hesapta kaç tane destans var?
Kardeşim bak oradan, bak oradan.
Nereden bakıyorduk?
Toplasana kanka. Onları da toplayıver ya kanka. R P puan artsın. Topla topla.
Tamam kanks. otuz yedi idi.
Hey adam. Bak otuz sekiz oldu, gördün mü?
Mesela bu otuz sekiz oldu. Eksi bin lira kanka.
Nasıl, nasıl eksi bin lira oğlum? R P'nin artması.
Eksi bin lira. Eksi bin lira kardeşim. Susar mısın? Sus. Burada ben alıyorum.
Peki, peki.
Bana oyun mu öğretiyor? Allah Allah, bana oyun öğretiyor ya. Kaç yıldan beri hesap alıp satıyorum. doksan bir tane bak.
Nasıl?
Allah'ım.
Bence çok iyi. Ne var oğlum hesapta? Bence çok iyi.
üç yüz tane slot var. doksan birini doldurabilmişsin sen.
Ya
Siktir git cehenneme o zaman kardeşim yani, Allah Allah, daha ne olsun.
Hesaba otuz bin lira para veriyorum. Asgari ücretin on beş katını veriyorum yani.
etmez mi kardeşim? Bu hesabın bana girişi yirmi bin ya.
Oo, yalan söyleme, bu hesabı ben sana on üç bin lira aldım.
Doğru, bu hesabı sen satmıştın kanka, unuttum yoksa. Bu hesabın üç yüz elli bin üyesi olan bir kulübü de var. Onu da say, oraya artı bence beş bin yazsın.
Tamam hadi beş bin lira orada lazım.
Eyvallah. Başka?
Başka kanka bu hesap.
Bak kanka profile gir, profile gir, bak profile gir, profile gir. Hayır öyle değil, sola kaydır.
Ah ah mesela ah ah tamam eksi beş bin lira buradan ya- kaybettin kanka. Profil.
Oğlum burnum sana girsin. Nasıl eksi beş bin yazıyorsun sen ona? Artı on bin yazman lazım.
Kardeşim madem bu hesap bu kadar pahalı, neden böyle bir tipsiz düdüğün profilini buraya koydun? Yoksa bu sen misin lan? Tamam hadi tamam.
Sen ne kadar kaşmer bir adamsın ya.
Tamam. Bağlantıda hiçbir şey yok. Vural abi var.
Bağlantıda Vural Üzül var. Bir de kanka bir tane kız var da kızı şey yapmazsak hani.
Klan diyelim. Klan kimin klanındasın kardeşim sen?
Kardeşim ee, Kara Vural Üzül'ün klanındayım.
Ama sen bu klanda bir vasfın var mı?
Evet.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal
Vardı kanka. Vardı kanka. Klanı e, yönetici olarak yöneticiyim.
vardı. Ama dı.
Yöneticiyim normalde. Yöneticiyim normalde.
Ama dı. Ama dı.
Tamam yöne Or altı x'i.
Ama bu hesaba e-posta bağlanmış kanka.
E, yani onu da bağlamayalım <laughs> arkadaşım. Allah Allah, hesap almışız, e-postasını bağlayacağız.
Tamam.
Sıkıntı yok, tanıdık kanka, tanıdım.
Yapma, Asus'tan girmiş ya.
Evim adresim belli.
Şey yapmamız lazım. Pazarlık.
Kanka sabit otuz bin. otuz bin sabit.
Mesela bu sende neden yok? Bana bunu açıklar mısın?
Sende neden adamlık yok? Bana bunu açıklar mısın?
Açıklarım kardeşim. Ben adamın dibiyim.
<laughs> Ya siktir git ya.
Ama sen bunu göremiyorsun.
Sen U C fiyatlarını biliyor musun köpek?
Sen şimdi bu hesaba otuz bin lira mı diyorsun?
otuz bin lira kanka.
otuz bin lira diyorsun. Ben bu hesaba teklifim kardeşim yirmi bin lira.
Evet. Arkadaşlar Allah aşkına bu hesap yirminden fazla etmez mi ya? Ya alım satımcı illaki vardır. Yorumlarda belli etsin ya. Ya bu saçmalıyor. otuz bin vermezsen vermiyorum kardeşim. Videoyu kapatıp siktir ol, gidiyorum.
O zaman şöyle bir şey yapalım. yirmi üçe anlaşalım kardeşim.
Oğlum gene anlaşamıyoruz ki. otuz bin.
Tamam hadi yirmi dört bin beş yüz.
otuz bin.
Hadi yirmi dört bin beş yüz otuz bir.
otuz bin, otuz bin, otuz binden aşağısı olmaz.
Tamam lan otuz bin.
Tamam. Ben hocam otuz bine okey, sen sana direkt Twitter'ı üstüne yapalım.
Tamam.
Sen de karta param at benim.
Sen bana hesabı ver. Ben buradan iki dakika telefonla halledeyim işlerimizi.
Tamam, Twitter bağı varsa sende.
Ya tamam var. Bekle onu ben bir şifresini değiştireyim.
Telefon numarasını değiştir.
Bekle.
Gelen kodu sana söyleyeyim. Sen de karta parayı at, anlaşalım. Al hesabı götür.
Bekle. Bekle kardeşim.
Şimdi şunun altını çizeyim. Daha iyi olan bir hesaba geçeceğim. Şöyle bir üç tane X suite'i alt seviye olan bir hesaba geçersek, böyle yüz yüz elli destansı olan bir hesaba geçersek on numara olur.
Sana bu arada kod attım arkadaşım. O kodu sana ben söyler misin?
Bekle.
Sana vallahi
Kodu Adem, kodu sansürle de kanka. Kodu sansürle.
vallahi başkasına böyle yapmazdım ama sırf sen arkadaşımsın diye ya.
El sen sen adamsın kanka.
Tamam kardeşim.
Ya bir YouTuber'ın hesabı.
Şimdi Twitter'ı aldım. Kanka bunun bir de Gmail'i vardı. Onu da atar mısın bana iki dakika?
Gmail ama önce bir parayı yollasan ondan sonra Gmail'i versen.
Kanka atacağız yani. Sıkıntı yani kaç yıldan beri video atıyoruz.
Hani kanka ben tanıdım zaten.
Dostuz hani seni mi dolandıracağım hani? Yani sıkıntı olmaz, at ya Allah Allah.
Neyse. Tamam bekle.
otuz bin liralık hesap. Yani otuz bin liralık hesap mı kaldım oğlum ben sana?
Tamam kardeşim.
Manyak.
Az dur, step back, sakin. Allah tamam, ben de biliyorum dolandırmayacağını da yani ne olur ne olmaz, para bu sonuçta. WhatsApp'tan attım. WhatsApp'a bak. WhatsApp'a bak. Anıl Allah belanı versin, bir ipnelik yaparsan vallahi söverim sana.
Güzel. Oo böyle yapacaksak kimlikten vazgeçerim ama ben he. Alacağız dediysek aldık.
Twitter üstüne aldın oğlum. Mal mısın?
Kardeşim vereceğiz dedik Allah Allah.
<laughs>
Sık boğaz yapma, seni dolandıracak halim yok.
Ya zaten dolandıramazsın, orası ayrı bir konu da. Evinin adresini biliyorum oğlum. Hadi.
Şu ben e-posta
Sen onları bir hallede dur arkadaşlar. Yani dediğim gibi daha iyi bir hesaba geçeceğiz. Enayiye satıyoruz, aradan çıkacak.
Sana bir kod gelecek kanka, onu bir söyler misin bana?
Ya yeter, bizi kodla uğraştırıyorsun. yirmi iki.
Kardeşim tamamdır işlem. Bak gir bakayım, belki otomatik giriş yapmıştır. İşi bağlama yani, ben bağlayacağım her şeyi.
Hesaptan yok, sıkıntı yok, ben bir şey bağlamayacağım. Hesaptan quit attım ama benim işim bitiyor değil mi? Onu söyle sadece.
Evet kardeşim. Quit at.
Okey. Bundan sonra kardeşim ben paramı bakarım. Bekle, daha quit atmadım. Piçi niye giriyorsun?
Tekrar girip girip onu yapman, çıkman lazım. Oradan bir quit atman lazım.
Tamam girdiydim zaten.
Quit atmadan paranı vermem yani, anladın mı? Bir dakika müddet veriyorum sana, bir vedalaş.
üç dört aydır bu hesap bende ama sıkıntı yok, üzülmüyorum. Neden? Daha iyi bir hesaba geçeceğiz. O yüzden mutluyum. Siz de mutlu olabilirsiniz. Yani on numara beş yıldız. Şuradan quit'imi attım. Benim işim hesapla bitti kardeşim.
Kanka bana şimdi bir I B A N verir misin iki dakikalıkla?
Seninle az bekle. Kanka bende garanti var ha bu arada.
Sıkıntı yok kardeşim.
Tamam, WhatsApp'a bak.
Bu arada mobil bankacılığın var mı?
Mobil bankacılığım var tabi, saçmalama. WhatsApp'tan yolladım I B A N'ı. Garanti kardeşim. Dediğim gibi Anıl. Buraya paramızı yolla.
Tamam.
Biz de hop çukkalayalım. Sen yolla, ben yollama.
Arkadaşlar bu arada atıyorum.
Bence güzel ticaret oldu Anıl.
Evet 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 bence de. Katılıyorum bu arada.
Şu ekrana hesabınıza para geldi diye bir şey yazması lazım. Onu bekliyorum.
Atıyorum.
Şu an o gelden okey.
Açıklamada yazıyorum kanka.
Açıklama ya, o borç yaz kanka. Şöyle beklemekteyiz.
Tamam.
Hesabınıza para geldi diye bir tane bildirim düşmesi lazım ki biz de kardeşim güvencemizi alalım.
Attım kardeşim.
Daha düşmedi bak vallahi. Aa, yalanım varsa batayım.
Ya kardeşim attım. Gelir iki dakika bekle ya.
Aa bak geldi. Ada. Kanka hesabınıza para geldi. Aç dedim. Oğlum şöyle ya. Ee, izin ver.
Kanka e, otuz bir bin T L attım ama sana.
Oğlum otuz bir lira atmışsın bana.
E, kanka bir dakika, annem çağırıyor beni. E, görüşürüz kanka.
Ya oğlum. Oğlum cıvıtma ya Anıl. Gerizekalı kuyut attı değil mi? Cidden mal ya. Arkadaşlar şöyle hesap hareketlerine git diyorum. Bana en son gelen paraya bakar mısınız bak. Mal bu çocuk ya. Dur. Bak. En son gelen parayı görüyor musunuz? Bu çocuğa gel de sonra laf yapma. E ben bu hesabı geri alacağım, tanıdıksın gerizekalı. Videoyu piç ettin ya. Ben bunu bir arayayım. Mal bu çocuk, mal kanka ya. Vallahi mal. Ben biliyordum böyle bir ipnelik yapacağını. Anıl gerizekalı mısın?
E, kimle görüşüyorum?
E benle otuz bir lira atmışsın.
Kardeşim sen kimsin?
Yo havle vela. Anıl.
Anıl, Anıl.
Kardeşim ben Mehmet.
Sen kim? Sen kimsin?
Mehmet.
O zaman Mehmet'in ben kemiğini s**eyim. Olur mu? Siktir et, param ver.
Ne parasından bahsediyorsunuz?
Sen kapat, ben az geliyorum. Ben ufak bir görüşme yapacağım Anıl'la. Ha, geleceğim geleceğim, sıkıntı yok. Hesabı geri alacağım. Bu kendince böyle kendi kendine gülüp eğleniyor. Neyse ben hesabı geri almaya gideyim. Videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok cici bakın. Ya gel de şu bebeğiyle uğraş şimdi ya.
Sen demek bana öyle adam değilsin, yok enayi falan dersin he. Al sana kitleme kardeşim, bay bay. Hadi Allah'a emanet beyler.